Yer elmasının yararları nelerdir? Hangi hastalıklara iyi gelir? Yer elması nasıl yenir? Kaç kaloridir? Besinler sağlığımız açısından oldukça faydalıdır. Özellikle yer elması vücut direnci için gerekli bütün vitamin ve minerallere sahiptir. Toprak altında yetişen bir kış sebzesi olan bu besinin ana vatanı Kuzey Amerika olmasına rağmen ülkemizde de yetiştirilir. İçerisinde yüksek oranda mineral ve vitamin bulunan ve her yaşta insanın tüketmesi gereken yer elmasının yararları nelerdir? Şekil olarak patatese benzeyen bu sebzenin tadı turp ve enginara benzer. İçerisinde nişasta barındırması sebebiyle şeker ve tansiyon hastalarının rahatça tüketebileceği yer elması nasıl yapılır? Ayçiçeği ve papatya ailesine ait olan yer elmasının yararları merak ediliyor. Turp ve patates benzeri bir sebze olan yer elması birçok bilinmeyen yarara sahip. Bu bitkinin kökü toprak altında hızla gelişip büyüdüğünden yetiştiği alanda birden fazla bulunurlar. Kökeni Kuzey Amerika'da olsa da ülkemizde de üretim ve tüketimi oldukça fazladır. Çiğ ya da pişmiş şekilde tüketilebilen yer elması neye iyi gelir? Yer elması ne işe yarar? Yer elmasının yararları. Başta kolon kanseri olmak üzere tüm kanser türlerinde koruma sağlar. İçerisinde demir minerali sebebiyle kansızlığa iyi gelir. Potasyum bakımından zengin olduğu için kalp ve damar hastalıklardan korur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, idrar söktürücüdür. Kabızlığı giderir. Yüksek oranda C ve B vitamini içerdiğinden bünyeyi dirençli tutar. Özellikle cilde faydası büyüktür. Cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Basur şikayetlerini azaltır. Böbrek sağlığına faydalıdır ve böbreklerin düzenli çalışmasını sağlar. Besleyici ve düzenleyicidir. Solunum yolu hastalıklarına birebirdir. Öksürüğü keser, saçları parlatır ve kuvvetlendirir. İçinde nişasta bulunmadığından şeker hastaları için yararlıdır. Kan şekerini düzenler. Çiğ ya da haşlanmış şekilde tüketilebilir. Yer elması nasıl yenir? Yer elması çiğ ya da pişmiş şekilde tüketilebilir. Kaynatılıp haşlanmış bir şekilde yenebildiği gibi çiğ halde de limon sıkılıp ve tuz dökülüp tüketilebilir. Öte yandan sadece yemek olarak değil salata şeklinde de tüketilebilir. Yer elması hangi hastalıklara iyi gelir? Romatizma iltihabı, cilt bakımı, şeker hastaları, kanser, böbrek hastaları, saç problemleri, göğüs ve solunum rahatsızlıkları, basur ve bağırsak rahatsızlıkları. Düşük kaloriye sahip olduğundan kilo vermek isteyenler için birebirdir. Saçlar için yararlıdır. Cilt bakımı için önemlidir. Cildin parlak ve sağlıklı olmasını sağlar. İçinde nişasta olmadığından şeker hastalarına faydalıdır. Vücut direncini artırır. Besleyici ve takviye edicidir. Basura yani hemoroide iyi gelir. Pankreas, böbrek hastalıkları ve safra kesesinin düzenli çalışmasına yardımcı olur. İdrar söktürücüdür. Kabızlığı giderir. Öksürüğü keser. Romatizmaya iyi gelir. Emziren anneler sütünü artırmak için kullanabilir. Metabolizmayı hızlandırır.
Yer elması zayıflatır mı? Yer elmasının içerisinde nişasta olmadığından ve düşük kalorili olduğundan dolayı diyet listelerinin başında yer alır. Bu sebepten ötürü yer elması zayıflatır.